Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bilgisayara Call of Duty Modern Warfare iki indirmiştik hatırlıyorsanız ki. Ama şöyle bir sorun oluştu. Bazıları daha net istedi benden. Şimdi daha netini yapıyoruz. Gene aşağıdaki verdiğim linke tıklıyoruz arkadaşlar. Her zaman aşağıda bir link bırakırım biliyorsunuz. E, bu Call of Duty'nin kendi linki. Bir saniye şuraya yapıştırayım ben. Evet. Açılıyor. Arkadaşlar linke gittiğinizde, yani aşağıdaki açıklama linkine bastığınızda burada iki saniye bekliyorsunuz. Ardından buradan linke gidip tıklıyorsunuz. Sonra buraya geri geliyorsunuz ve buradan gene linke git diyorsunuz. Bu arada burayı kapatınız. Sonra direkt aşağıda indirme ikoncuğu çıkacak. Hemen bunu eğer sizde böyle bir şey demeyecek tabii ki, direkt indirmeye başlayacak. Evet, indirdikten sonra şöyle bir ikon gelecektir. Bu C D şeklinde olacaktır, merak etmeyin. Herkes de öyle. Bunun içine tıklıyoruz. Açılmasını bekleyiniz. Bu arada oyun Rusça, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bunu ben şöyle açayım. Ben de açılmadı. Eğer sizde de böyle olursa, heh, açıldı. Biraz beklemek gerekiyormuş demek ki, sabır. Arkadaşlar buradan setup kısmına e, tıklayınız. İki kere tıklayınız, işte kuracağız. Şimdi arkadaşlar hemen setup kısmına geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir saniye.
Çıkartıp aynı işlemi tıklamadan da yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar izliyoruz.
Evet, aşağıda setup var. Setup'a tıklayalım. Gördüğünüz üzere sol aşağıdaki çentek var. Mavi çizgilidir. Zaten gözüküyor. Yani benim tıkladığım yerlere tıklayın. Buraya tıklayıp kuracağınız yeri seçebilirsiniz. Tekrar tıklayın. Tekrar tıklayın. Tekrar tıkladığınız zaman kurulum işlemi başladı. Bu işlem tamamlanınca masaüstü Modern Warfare iki geliyor.
Burada işte bu uzun kurulum başlıyor.
Modern Warfare ikiye tıklayıp oyunumuzu açtıktan sonra oyunumuzu oynayabiliriz.
Bilgisayarınızı açık bırakınız çünkü bayağı uzun sürecektir.
Kurulum işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmıştır.
Ve indirdikten sonra böyle bir ekran gelecektir.
Ee, hemen buraya tıklıyorum. Call of Duty Modern Warfare iki masaüstüne kısa yolu oluştu arkadaşlar.
Ve buradan bakın en alta tıklıyorsunuz.
Buradan en aşağı tıklayalım.
Evet arkadaşlar bu kadar.
Buraya tıkladığımız zaman oyunumuz açacaktır. Açıldıktan sonra oyunumuzu oynayabiliriz.
Like, yorum, abone olmayı unutmayın.
Evet, oyunumuz açıldı. Hemen ortadakine tıklıyorum arkadaşlar ve oyunumuz yükleniyor.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Eğer bu daha iyi gelmediyse daha netini atabilirim.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açılmış.